Evet, şimdi şu iki kırmızı noktayı görüyoruz. Bunlar iki belli başlı krater. Tabi isimlerini bilmiyorum şu anda. Mu-, muhtemelen bir isim vermişlerdir. Biz iki kırmızı nokta olarak temsil ettik onu. Bunlardan daha kuzeyde olanı şöyle bir, e, boğazın ağzını tutan bir ada gibi adeta. Pek belirgin çünkü, e, bu renk itibariyle koyu gri alanın ortasında şöyle bir beyaz, e, benek olarak çıkmış. O büyükçe bir krater orada. Onu esas alıp bir düşey hattı şuradan kesikli çizgiyle tarif ettim. Ondan sonra diğer, e, krateri şurada görüyorsunuz. Diğer kırmızı noktayı esas alıp bir diğer kesikli çizgiyi, e, kuzeydoğu yönüne takriben çizerek harita yönünü düşünelim. Tarif ettiğimde bir kesişim noktasını tespit ediyoruz. Şimdi bu kadar, e, aslında basit. Ondan sonra da, e, diğer bazı işlemleri yapabiliriz. Ve aslında şu denizin kıyısı olarak da düşünebileceğimiz şekili diğer haritayla mukayese ederek de bunları düşünebiliriz. Çeşitli körfezler, girintiler, çıkıntılar ve burunlar var. Onları noktasal olarak, e, temsil ederek o noktalara göre iniş konumunda düşünebiliriz.